Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Acluni'nin ıkdul Cevher isimli Erbaun tarzı eserinin 14. kitabıyla devam ediyoruz. El Kitabur Rabi'u Aşar Müsnedul Haris ibn Ebi Usame. Haris bin Ebi Usame'nin müsnedi. Ve huve gayru murattebin. Bu eser tertip dışıdır. Bunu iki şekilde anlayabiliriz. Birincisi, düzenli bir sistematiği yoktur, dağınık haldedir. Bu şekilde düşünebiliriz. Ama eserin genel yapısı düşünüldüğünde başka bir şekilde anlamak da mümkün. Tertip dışıdır ile kastedilen muhtemeldir ki Haris bin Ebi Üsame'nin eserinin ismi her ne kadar müsnet olsa da eserin içeriğine baktığımız zaman müsnet özelliği taşımadığı, alel ebvab bir eser olduğu görülür. Yani müsnet eserler sahabi ravilere göre sistemleştirilmiş, telif edilmiş eserlerken Haris bin Üsame'nin bu eseri konularına göre tertip edilmiştir. Her ne kadar ismi müsned olsa bile. O halde şu cümleyi söylemek gerekir. Haris bin Ebi Üsame'nin bu eseri ismi müsned olmakla birlikte özellikleri itibarıyla alel ebvab yani konularına göre bir eserdir. Daha önce böyle bir eser geçmişti. Darimi'nin Sünen diye meşhur olmuş eserinin asıl ismi yine Müsned'ti. Ve fakat içeriğine baktığımız zaman tıpkı Sünenler gibi alelevvab konulara göre tasnif edildiği için halk arasında dahi Darimi'nin Süneni diye meşhur olmuştu. İşte bu iki eser, hem Darimi'nin Süneni hem El-Haris bin Ebi Usame'nin eseri isimleri müsnettir ama özellikleri sünene benzer alel ebvaptır. O yüzden de tertip dışıdır diyebiliriz. Kâlel İmâmu Ebu Muhammedin el-Haris ibn Ebi Usamete rahimehullahu teala. Allah kendisine rahmet etsin. Haris bin Ebi Usame dedi ki: Fi evvelil müsnedi, müsnedin başında, ve bis senedi ileyhi, kendisine ulaşan şu senetle nakletti. Haddesena Yezid ibn Harun kâle haddesena Zekeriya ibn Ebi Zaide ani'ş-Şa'biyyi an Abdullah ibn Amr ibn el-As radıyallahu anhuma kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Görüldüğü üzere senedin iptidası yani başı Yezid bin Harun, senedin müntehası yani sahabi ravisi Amr bin el-As. Ravi sayısına baktığımız zaman da Yezid 1, Zekeriya 2, Şabi 3, Abdullah bin Amr el-As 4, Rubai bir senet. Metnimize bakıyoruz. Çok meşhur, özellikle Türkçesini çokça duyduğumuz bir hadis-i şerif.
El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların emniyette olduğu kimsedir. Vel muhaciru men, muhacir de öyle kimsedir ki hecera, göç etmiştir. Ma nehallahu anhu, Allah'ın kendisine yasakladığı şeylerden göç etmiş kimsedir. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların selamette olduğu kimsedir. Muhacir ise Allah'ın kendisine yasakladığı şeyleri terk eden kimsedir. Hadis-i şerif bu gözle düşünüldüğünde üç temel başlığın açıklanması zorunludur. Bunlardan birincisi, bu hadise baktığımız zaman elinden ve dilinden hasbelkader birisinin zarara uğradığı bir Müslüman İslam dairesinden çıkar mı sorusu. Yani eliyle yahut diliyle bir başka Müslümana zarar veren kişi Müslüman değil midir? Hadisin görünürde, zahirde verdiği mesaj sanki böyle yapan kişi İslam dairesinden çıkıyor gibi anlaşılıyor. İşte kıymetli arkadaşlar, hadisleri doğru anlamak istiyorsak o rivayetin bütün varyantlarına ya da o konuyla alakalı bütün rivayetlere bakmak icap eder. Çünkü ilgili hadis kısaltılarak verilmiş olabilir. Buna ihtisar diyoruz. Şayet fıkhi bir hüküm çıkarmak için kısaltılmış, bölünmüşse biz buna takti diyoruz. Yahut hadis hikaye edilerek anlatılmışsa buna da mana ile rivayet diyoruz. Ve bu yöntemler hadis uleması tarafından kullanılmıştır. Şimdi hadisin bütün tariklerine şöyle bir göz gezdirdiğimizde karşımıza şöyle sonuçlar çıkıyor. Mesela bu rivayet hadisin tam versiyonu. Teker teker tabii ki hepsini tercüme etmeye lüzum yok. Bir adam Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor ve dini işlere dair kendisine kimin uyması gerektiğini soruyor. Allah Resulü de hürlerin de kölelerin de herkesin uyması gerektiğini söylüyor. Ardından o kişi İslam nedir diye soruyor. Peygamberimiz Aleyhisselam güzel söz, yemek yedirmek şeklinde cevap veriyor. Peki iman nedir diye soruyor. Sabır ve cömertlik diye Peygamberimiz Aleyhisselam cevap veriyor. Sonra bakın şu kısımda, sonra o kişi diyor ki gultu, dedim ki fe eyyul imani eftalu. Hangi iman daha faziletlidir? Peygamberimiz buyuruyor ki men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi.
Elinden ve dilinden başka Müslümanların selamette olduğu kişi. Sonra soruyor, Kultu eyyul imani eftalu, hangi iman daha faziletlidir? O da hulukun hasenun, güzel ahlak buyuruyor. Fe eyyul hicreti eftalu, hangi hicret daha faziletlidir? En tehcura ma kerihe rabbuke, Rabbinin kerih gördüğü, çirkin bulduğu şeylerden uzaklaşman, yani yasakladığı şeylerden uzaklaşmandır buyuruyor aleyhisselam. Eyyül cihadi eftalu, hangi cihat daha faziletlidir? Ondan sonra da başka bir cevap verip hadis devam ediyor. Görüldüğü üzere bizim az önce kısaca okumuş olduğumuz bu rivayet aslında bir sahabi ile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam arasında geçen çok uzunca bir muhaverenin bir bölümü. Peygamberimize hangi imanın, hangi İslam'ın, hangi hicretin daha faziletli olduğu soruluyor. Peygamberimiz de bunlara fazilet cihetinden cevap veriyor. O zaman ne anlamamız lazım? Faziletli Müslüman, elinden ve dilinden başkalarının emniyette olduğu kimsedir. Değilse eliyle ve diliyle bir Müslümana zulmeden kişi elbette mücrimdir, günah işlemiştir. Fakat bu ameli sebebiyle mutlak surette İslam dairesinden çıktığı asla söylenemez. Bu hadiste kastedilen şey faziletli Müslümanın ve faziletli muhacirin kim olduğudur. Yoksa salt manada Müslüman ve muhacir tanımı yapmıyor. Burada hataya düşmemek gerekir. Şimdi peki neden böyle bölündü? Bir örnek üzerinden yine gösterelim. Okuduğumuz bu hadis İbn Ebi Şeybe'nin Müsned'inde geçiyor. Aynı alimin Edep diye bir kitabı var. Biz Müsned'inde hadisin tam halini gördük. Yaklaşık belki bir sayfa. Ama Edep isimli eserine baktığımızda gördüğünüz gibi bu sefer de hadisin ikinci kısmı da yok. Yani muhacir kısmı da yok. Men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Elinden ve dilinden diğer Müslümanların emniyette olduğu kişi. Gördüğünüz gibi hadisin muhacir kısmı da mevcut değil. O zaman neden burası böyle yarısı verildi? Neden bizim okuduğumuzda iki kısmı birden verildi? Ve neden Müsned'de tamamı verildi? Bunların cevabı çok basit. Hadislerden birden çok hüküm çıkarılabilir. Bunlar fıkhi hüküm olabilir. Gündelik hayata dair başlıklar olabilir. İşte hadis uleması o hadisin hangi kısmından hangi başlığı çıkarmışsa ona göre hadisi böler. Bakalım bu önümüzdeki hadiste hangi başlıkta zikretmiş bunu İbn Ebi Şeybe. Başlığımızı açtığımızda görüyoruz ki Babun fi keffil lisani.
Dile hakim olmak, dili tutmak ve havfi ma yekunu minel kelami ve konuşmaktan doğacak, ortaya çıkacak şeylerden korkmak babı. Yani diline sahip çıkmak babı. Konu diline sahip çıkmak olduğu için ilgili hadisin sadece dille alakalı kısmını almış, gayet doğal. Tamamını verdiği kısım ise ilgili alimin Müsned isimli eseri olduğundan ötürü Müsned'de bir sahabi ravinin rivayetleri sıralanır. Herhangi bir fıkhi hüküm ya da herhangi bir gündelik meseleden hüküm çıkarma derdi yoktur. O ravinin rivayetleri olduğu gibi sıralanır. Böyle olunca da bölmeye gerek duyulmaz ve hadis tam haliyle verilir. Bizim okumuş olduğumuz Haris bin Ebi Üsame'nin müsnedi de alel ebvab bir eser olduğu için burada da El Haris belli bir yerden konuyu bölmüş. Bu hadisle alakalı yapılabilecek ikinci değerlendirme ise buradaki müzekker müennes sigası üzerine yapılabilecek bir yorumlama olabilir. Elbette bu yorumlama benim şahsımı bağlayan bir açıklama olacak. Hadislerde özellikle hanımlara yönelik ibareler göze çarptığı zaman burada cinsiyetçi bir yaklaşım sergilenebiliyor ve buradan hareketle o hadiste şayet kötülenen bir durum varsa o kadınların yaratılışıyla ilgiliymiş gibi aksettirilebiliyor. Oysa ki Peygamberimiz Aleyhisselam bir yanlışı kadında görürse ve kadını uyarıyorsa kadınlar üzerinden, erkekte görüyor ve erkekler uyarıyorsa erkekler üzerinden, bazen de kuşatıcı bir biçimde kadınları ve erkekleri birlikte zikrederek söyler. Ama bir Müslümanın odaklanması gereken şey oradaki cinsiyet ifadesi değil, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın övdüğü ya da eleştirdiği durumun ne olduğudur. Hal böyle olunca önümüzdeki bu rivayeti şayet sigalar üzerinden değerlendirecek olursak, Müslüman derken müzekker bir siga var. Erkek Müslüman elinden ve dilinden diğer erkek Müslümanların emniyette olduğu kimsedir. Dolayısıyla bir erkek Müslüman demek ki hanım Müslümanlara eliyle ve diliyle zarar verebilir mi? Ya da hanım Müslümanlar kendi aralarında birbirlerine zarar verebilirler mi? Bunda bir sıkıntı yok mu? Gibi garip sorular yöneltilebilir. Oysa ki biz burada el-muslimu'yu görünce kadın ya da erkek düşünmeden yapılması gereken ve istenen şeyi görüyoruz ve diyoruz ki elimizle ve dilimizle kimseye zarar vermemeliyiz. Bu ister kadın olsun, ister erkek olsun.
Aynı şekilde hanımlarla alakalı rivayetleri gördüğümüzde de orada cinsiyetçi bir bakışla değil de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin övdüğü ya da eleştirdiği tutum neyse ona odaklanarak ister kadın olalım ister erkek olalım o fiili terk etmek ya da o fiile sarılmak noktasında hassas davranmamız gerekir. Keza hadisin devamında vel muhaciru derken yine erkek siga kullanılıyor. Hanımların hicreti kabul mü olmuyor diye garip bir soru yöneltemeyiz. Niçin? Beynimiz hemen tamamlıyor. Burada kadın erkek herkesi kastediyor. Odaklanılması gereken asıl yer burası değil. Peki neresi? Allah'ın yasakladığı şeylerden kaçmak kişiyi muhacir sevabına eriştirebiliyor. Bizim odaklanacağımız nokta bu. En faziletli hicretin bu olduğunu anlıyoruz. O zaman hanım sigalarıyla gelen ibarelerde de kadınların kendi üzerlerine burada doğrudan alınmaları ya da buradan farklı manalar çıkarmaları doğru değil. Biz orada Resul-i Kibriya Efendimizin övdüğü ya da yasakladığı her neyse o işe odaklanmak mecburiyetindeyiz. Bu durum bu. Üçüncü olarak da buradaki muhacir ifadesi La hicrete ba'del fethi cümlesine aykırı değil mi? Yani fetihten sonra hicret yoktur dedikten sonra burada ne diyor? Allah'ın yasaklarından kaçılması en faziletli hicrettir deniliyor. Burada hataya düşmemek icap eder. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu şekilde buyurmasının iki sebebi olduğunu ulemamız belirtiyor. Bunlardan birincisi ya Müslüman olamadıkları için yahut başka gerekçelerle hicret edemeyen kimselerin hicretin sevabından mahrum kalmamaları için bir teselli ifadesidir. Şayet sizler hicrete güç yetirebilseydiniz ya da o sırada Müslüman olabilseydiniz hicret edecektiniz. O yüzden sizler eğer Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak durursanız hicret edenlerle aynı mükafatı alacaksınız. Birinci kısım bu. Bu şekilde yorumlanmış. İkinci kısım ise burada niyetin ne kadar değerli olduğuna bir vurgu var. Hatırlarsanız innemel a'malu bin niyat hadisinde evlenmek için yola çıkan kişi hicretin sevabını nasıl ki elde edemiyorsa, hicret etmiş olsa bile, Mekke'den Medine'ye göç etmiş olsa bile bu sevabı elde edemiyorsa, o hicreti yapmayı çok arzuladığı halde yapamayanlar şayet onun mukabili olarak Allah'ın yasakladığı şeylerden kaçarak yine Allah ve Resulüne hicret etmiş sevabı kazanabilirler. Bu gözle bakıldığında bu kısmında iki önemli mottosu var. Birisi hicrete yetişemeyenleri teselli, ikincisi ise niyetin nedenli önemli olduğu. Burada bu eser sahibinin kim olduğuna dair bir kısa bilgi verelim ve geçelim.
Haris bin Ebi Üsame 282 vefatlı, yani düşündüğümüz zaman İmam Tirmizi ile çağdaş, çok yakın birbirine bir alimimiz. Kendisinin eserler arasında tarihi var. Bizi ilgilendiren kısmı Müsned isimli bu eseri. Burada Haris bin Ebi Üsame ile alakalı olumsuz bir ifade göreceğiz. Tenkit edildi diyor gördüğünüz gibi. Bazı hadis otoriteleri tarafından tenkit edildi. Neye rağmen? Sika kabul edilmesine rağmen. Haris güvenilir kabul edilmesine rağmen belli sebeplerden ötürü bazı hadis uleması tarafından tenkit edildi. Hangi sebepler? Aşırı fakirliği sebebiyle rivayet karşılığında ücret alması yüzünden bazı muhaddisler tarafından tenkit edildi. Burada karşımıza ne çıkıyor? Hadis öğretimi karşılığında ücret alınır mı alınmaz mı konusu ortaya çıkıyor. Kıymetli arkadaşlar, bu konuda üç görüş var. Bunlardan birincisi, hiçbir surette hadis tahdisinden ücret alınmaz. İkinci görüş ise her halükarda ücret alınabilir. Üçüncü görüş ise belli şartlar dahilinde ücret alınabilir. Her şart altında ücret alınır diyenlerin sayısı çok ama çok az. Asıl görüşlerin yoğunluk kazandığı grup ya hiç alınamaz diyenler ya da belli şartlar altında alınabilir diyenler. Hiç alınamaz diyenlerin zaten gerekçeleri nettir. Allah'ın ilmi, Allah'ın kitabı para karşılığı satılamaz, ondan ücret elde edilemez, nemalanamaz. Az bir pahaya Allah'ın ayetlerini satanlara yönelik tehditler, bunlar hadis tahdisi karşılığında ücret alınamaz diyenlerin gerekçeleri. Alınabilir diyenlerin şartları ise 3 ana başlıkta toplanabilir. Birincisi, öğrettiği hadis karşılığında değil, kullandığı kağıt, mürekkep ve diyelim ki divit karşılığında ücret talep edebilir. İkinci gerekçe, gerçekten çok fakirdir ve geçimini sağlayabilecek başka hiçbir kaynağı yoktur. Diyelim ki iyice yaşlanmış, çalışabilecek mecali yok ve para kazanabilecek başka bir imkanı yok. Bu durumda geçimini sağlayabilecek kadar alabilir diyenler olmuş. Bir de şayet kendi hadis derslerine önüne gelen herkesin katıldığını gördüyse bir hoca, gerçekten bu işe istekli olanla olmayanı ayırt etmek için artık derslerimi ücretli yaptım diyerek bir test amacı olarak ücreti kullanabilir. Bunun dışında caiz olmaz derler. İşte Haris'in çok fakirliği sebebiyle ücret almasını Fakirlik sebebiyle ücret alınabilir diyenler hoş karşılamışlar. Ancak hiçbir surette ücret alınmaz diyenler hoş karşılamamışlardır. Bu durum Haris'in hafızasının zayıflığıyla ya da güvenilir birisi olup olmamasıyla alakalı değil, hadis tahdisinden ücret almasıyla alakalı bir eleştiridir. Bunu da bu şekilde bilmeniz icap eder. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.